Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni gelen halka arzları daha talep toplamaya başlamadılar. Ee, Bals ve Balsu arzını, yanı sıra da Vişne Maden, bir önceki katıldığımız Vişne Maden arzını e, ele almış olacağız. Ve işte yeni arzlara girip girilmemesi, Vişne'nin daha akıbetinin olduğunu biliyorsunuz ki işleme başladı. Kalyon ve Enda Enerji'ni de arada sıkıştırıp e, yolumuza devam ederiz diye bu videoda düşünüyorum. Videoya geçmeden önce motive olmamız ve videoların devamının gelmesi açısından videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da aklınıza takılan sorular vesaire olursa yazabilirsiniz. Ee, isterseniz videomuza başlayalım. İlk olarak Vişne Maden'den bahsedeceğiz. Vişne Maden'in bugün ikinci tavanı. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda üç arzdan bahsettik. Bunlar e, Vişne, Enda ve Kalyon arzlarıydı. E, ve Vişne'nin en mantıklı olduğunu, çünkü aralarında diğerlerinin dört milyar gibi, iki milyar gibi bir arza sahipken Vişne'nin sekiz yüz doksan sekizlik bir e, milyonluk bir arza sahip olduğunu söyledik ve e, bu daha mantıklı demiştik ama şöyle bir hata yaptık orada. yüz elli bin katılıma göre iki bin altı yüzden hesaplayıp girdik. Lakin şunu hesap edemedik. Tamam, iki yüz elli bin kişi katılmış ama herkes maksimumdan talep etmediği için, hani bazıları yüz lira, iki yüz liralık vesaire de talep edenler olduğu için bu noktayı atladık. Bu yüzden işte maksimum dağıtım iki yüz otuz küsur lot, yani on bin beş yüz T L'lik falan oldu. Ee, biz de iki bin altı yüzlük almış olduk. Bugün baktığınızda on binlik alanların iki bin iki yüz gibi bir karı varken e, şu an bizim beş yüz altı yüz karımız var ama hatırlarsanız böyle üç milyonluk arzların olduğu, yani üç milyon kişinin girdiği arzları hatırlarsanız üç yüz liralık vesaire ben e, lot düştüğünü hatırlıyorum ve orada günlük otuz lira yirmi lira kar ettiğimizi hatırlıyorum. Yani onların yanında bunların e, çok çok daha iyi kaldığını söyleyebiliriz. Eğer güzelini seçebilirseniz arzların. E, çünkü her arıza gitmiyor. Biliyorsunuz geçenlerde Akfen İnşaat'ı arz ettiler ve yüzde kırk falan e, aralıksız düşüş yaşadı. Yani böyle arzlar yerine e, daha mantıklı olabilecek şeylere bakmak daha mantıklı. E, biz de eğer dediğim gibi videolar beğeni gelir, talep görürse e, kendi fikirlerimi belirteceğim ki kendi fikirlerim genelde e, daha önceki videolara da bakarsanız e, tuttuğunu söyleyebilirim. E, Vişne Maden'e gelirsek şimdi kaç tavan daha gidebilir? E, Vişne yani nerede giderse aslında verilebilir. Yani nerede bozarsa. Çünkü e, bununla ilgili net bir şey de söyleyemem. Hani çünkü geçenlerde destek arzı yapıldı ve sınırsız verildi. Burada e, bilime baktığınız zaman, yani mantığa baktığınız zaman yani anında bozması gerekiyordu ama şu an aralıksız beşinci tavanını yapıyor ve yani yüz bin iki yüz binlik alanlar da var. Çok fena karlar döndü o arz için. Yani bu belli olmuyor hiç. Ee, nerede bozarsa artık oralarda bakabilirsiniz. Yani her gün dolu dolu tavan varken vermek de e, artık sizin kararınız. E, Vişne için görüşüm bu şekildeydi.
Ee, şimdi yeni arzlara bahsedelim. BULLS girişim Ortaklığı. Burada gördüğünüz üzere e, yüz elli bin katılımı üç bin üç yüzlük demişler. E, bunu halka arz takviminden aldık. E, lakin şöyle bir şey söz konusu. Yani eğer vişne gibi olursa, yine herkes tam katılmazsa ki katılmaz büyük ihtimalle. Bunda da belki beş binlik, on binlik bir dağıtım gerçekleşebilir. Onun için e, lotlara girerken bunlara dikkat etmek gerek. E, belki de sınırsızdır bu. Yani çok zor, e, imkansız olduğunu düşünüyorum bunun gerçi de vişne gibi olabilir yani. Çünkü arz miktarları aynıydı. Ha, millet daha fazla girerse işte belki yedi sekiz binlik verebilir. Yani siz ne kadar paranız varsa o kadar eğer girecekseniz denemek daha mantıklı olacaktır. E, fonun kullanım yerlerine baktığınızda aslında bunların pek bir önemi olmadığını diğer videolarda da söylüyorum. Çünkü hangisinin arzı düşükse e, arz büyüklüğü o daha çok gidiyor. Bu aşikar. Çünkü dört milyarlık arzlara baktığınızda ya da iki milyarlık bunların e, ki kurumsalda dolu olduğu için işleri daha fazla düştüğünü görüyorsunuz. Ama bu tarz arzların daha mantıklı olabileceğini söyleyebilirim. Bals'ın birazdan fındıkçıdan da Balsu'dan da bahsedeceğim. Ee, ona da isterseniz geçelim. Bals'la ilgili görüşlerim arzının dokuz yüz milyonluk olduğu, yani düşük olduğu ve girecekseniz de burada yazanların e, elinizde varsa daha fazla girmesi, lot olarak e, girmeniz daha mantıklı olacaktır. Şimdi Balsu'ya baktığımızda bu yani dört buçuk milyarlık bir halka dağıtacakları arz var ve şirketi de yirmi milyar T L gibi bir büyüklükten hesaplamışlar ama Balsu yani bir fındıkçı sonuçta baktığımızda çoğu enerji şirketi arz oluyor vesaire vesaire. Tabi her sektörde değişkenlik gösterebilir ama bu arz yani çılgınca bir arz. Bu arz giderse e, tebrik etmek lazım ama şu fonun kullanım yerlerine de baktığınızda e, kararı sizin vermeniz gerekiyor. yüzde otuz banka kredi ödemesi denmiş. yüzde otuz işletme sermayesi. İşletme sermayesi ne işte? Maaş vesaire ödemeleri. Yine yani çarçur, yatırım vesaire de yüzde kırkına da yeni yatırımlara kaynak sağlamak denmiş. Artık burasını sizin bileceğiniz iş ve dört milyarlık bir arzdan bahsediyoruz. Yani yüz elli bin kazanıma yirmi bin yazıyor ki bu arzın ben şahsen sınırsız vereceğini düşünüyorum. Yani isteyene istediği kadar verebileceğini düşünüyorum. Ee, buna girmek size kalmış. Yani diğer vişne ve BULLS yatırıma baktığınızda Balsu'nun yanlarında çok büyük kaldığını görebiliyoruz. Ee, onun dışında Balsu ile ilgili diyeceklerim, talep toplaması şu an devam ediyor. Ee, diğerinin talep toplaması da yani BULLS yatırımında on dört ve on yedi Şubat olarak görünüyor. Ee, arzlarla ilgili genel görüşlerimiz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın ve Telegram kanalımıza da gelerek sıcağı sıcağına e, bu halka arzları burada konuşabiliriz sizlerle beraber ve her tavan olduğunda da gelip burada sorularınızı bizlere sorabilirsiniz. Ee, bunun da linkini yorumlara sabitli ve açıklamalar kısmında bulabilirsiniz diyelim. Dediğim gibi videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.